Günaydın. Okula yürüyoruz. Okul için ne söylemek istersin?
Mükemmel.
Beğendin mi?
Aynen.
En güzel yanı ne?
En güzel yanı mesela hiç kudurma olaylar gibi bir şey olmuyor. Kudurma olayları gibi bir şey olmuyor. Hiç kimse birbirini şikayet etmiyor.
Sakin mi herkes?
Aynen, herkes sakin.
Nasıl ders işliyorsunuz peki? Bize biraz okulundan bahseder misin?
Vallahi ders sırasında ayakta gezinerek arkadaşının yanına bir şey söylemeye gidebiliyorsun. Derste yemek yiyebiliyorsun. Öyle.
Peki ağırlıklı ne çözüyorsunuz? Uyum sağlayabildin mi? Konuşabiliyor musun?
Valla ben dili konuştuğumu düşünüyorum. Böyle tam tam konuşamasam da yarım yamalak konuştuğumu düşünüyorum. Diğerlerini bilmiyorum ama başka
İletişim kurabiliyor musun?
İletişim kurabiliyorum, evet.
Peki dışladılar mı seni?
Yok. Hiç de dışlamadılar.
Sana yardımcı oluyorlar mı?
Evet. Çok yardımcı oluyorlar.
Birçok kişi merak ediyor. Başka bir ülkeye gittiğim zaman işte çocuğum dil bilmiyor, nasıl yapacak?
Öğrenir ya, öğrendiği kadarıyla gelsin. Sonra orada zaten İngilizce, Türkçe kelimeler veya başka bir dilde kelimeler duymadığı için mecbur o dilde konuşmaya çalışacak. Ve en sonunda öğrenecek.
Anlatma. Burası okulun. Kalabalık bir okul mu?
Biraz kalabalık.
Kalabalık. Sınıfınız kaç kişi?
Sınıfımız 30 kişi. Ama birleştirme olayı var. Birleştirme olayı da 30 kişi. Normalde 12 kişi falan.
Birleştirme olayı ne?
Yani 3 ve 4, 3 veya 4. 5 veya 6. sınıfları daha iyi öğrensinler diye sınıfları birleştiriyorlar. Oradaki öğrenciler bu sınıfa geliyor.
Kardeş sınıf oluyorsunuz.
Aynen, kardeş sınıf oluyoruz.
Bu görmüş olduğunuz 3455 okulumuz. Bu böyle devam ediyor. Bugün hava kapalı şansımıza.
Bugün bence şanslıyız. Dün yağmur yağıyordu.
<laughs> İçeride büyük bir hol var. Küçük sınıfların hatta kendi girişleri var. Balkon gibi yerleri var. Buradan okula giriş yapıyoruz. Kapılar kilitli değil. Kapıda bekleyen biri yok.
Kapılar açık ama çocuklar çıkmıyor dışarı.
Okulun içinde oyun parkı var.
Bizi futbol sahasına götürür müsün?
Kocaman bir yer orası. Gerçek
Kanada'nın vazgeçilmezi yaprakları temizliyorlar.
Orası.
Olmazsa olmazı. Burası kapalı spor salonu mu?
Aynen.
Kapalı spor salonu var. Yine oyun alanı. Yerler yumuşak oldukça.
Burada basketbol potaları var.
Basket sahası. Burası yine bahçeye gidiyor. Sanırım botanik bahçesi gibi çalışmaları var. Bakalım.
Mesela burada fasulye varmış. Fasulye ekmişler.
Bunların hepsi sebze, çiçek ekiyorlar. Çalışmalar yapmışlar. Türkiye'nin en büyük eksikliklerinden çocukların bisikletlerini bağlama yerleri var. Bakalım. Ve bizim wow dediğimiz bölüm. İki futbol sahası büyüklüğünde oynama alanları var. Bazı okullarda çim oluyor bu alanlar. O kadar büyük ki. Sıra beklemek zorunda kalmıyorlar ya da birbirlerini şikayet etmiyorlar. Toplar holde duruyor okulun içinde.
İstediğimiz gibi alabiliyoruz.
İstedikleri zaman oynayabiliyorlar. Aynı zamanda okulun içerisinde holde puzzle'lar var. İsteyen puzzle yapabiliyor. Lavabo gördüm. Orada ellerini yıkayabiliyorlar holde ya da resim çalışmalarında işte sulu boyalarını temizleyebiliyorlar. Yemekhane olayı nasıl peki? Ne anlatmak istersin bize?
Yemekhane olayında yemekleri bence çok güzel. Sosisli var, noodle'lar var. İşte ama şey yani sen yemekhane yok, kantin de yok. Sen gidip almıyorsun. Onlar sana getiriyorlar.
Görevliler sana o zaman yemeklerini ayağına getiriyor. Sen sıraya girmiyorsun, değil mi?
Evet, sınıfa bırakıyorlar. Oradan ona veriyorlar.
Anladım. Vallahi müthiş. Ah, eğleniyor musun?
Bence çok eğleniyorum. Çok güzel bir yer.
<laughs> O zaman sana iyi dersler diyelim mi?
Tam Türkiye'de sınıf anneliği kaldırılmışken eklemek istediğimiz şu var. Burada zaten para toplayan bir anne ya da öğretmen yok. Direkt sistemleri var. Çocuğun isminin karşısına bir tane hesap açılıyor. Bütün yapılması gerekenler oraya yazılıyor. İşte nereye gidecekler, ne kadar para ödenecek, hangi gün gidecek. Onlar yazılanları siz ödüyorsunuz. Ödedikten sonra da çocuk zaten ne para taşıyor, ne işte öğretmene verdim vermedim, işte bugün ödeyeceğim, yarın ödeyeceğim olayı olmuyor. Direkt internet üzerinden ödemenizi yaptıktan sonra çocuklar eğitimlerine katılıyorlar. İşte gidecekleri yerlere gidiyorlar. Her hafta neredeyse bir tane aktivite var. Pizza günü, art galeri, sanat galerisine gidiyorlar. 25'i Noel, Noel öncesi buz patenine gidecekler. İlk defa deneyecekler. Her şey şu an yolunda gidiyor. Aklınıza takılan olursa sorun.